Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Saymın. Bugün size isminizin yanına nasıl she, he ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Yani pronus nasıl, nasıl açılır onu göstereceğim. Öncelikle size bir şey hakkında bilgi vermek istiyorum. Takipçiyi satın almak istiyorsanız en ucuz fiyatlarla benden satın alabilirsiniz. Profilimde bıraktığım linke tıklayarak iletişim kurabilirsiniz. Şimdi videomuza geçmek istiyorum. Size öncelikle gereken şeylerden birisi V P N'dir. V P N'in içinde United Kingdom olması şarttır. Super V P N ben tavsiye olarak görebilirim size. Buradan, e, Super V P N'den yukarıdan United Kingdom London seçiyorsunuz. Sonra buradan Connecting otomatikman bağlanıyor zaten. Sonra geri geliyorsunuz arkadaşlar. Ayarlara tıklıyorsunuz. Dili İngilizce yapıp Instagram'ı kapatıyorsunuz. Instagram'a yine giriyoruz tekrar. Gördüğünüz gibi edit profil, yani zaten İngilizce oldu otomatikman. Edit profile basar basmaz eğer gelmediyse zaten ilk başta bug oluyor. Yeniliyorsunuz bir defa, sonra Instagram'dan çıkıyorsunuz. Bir daha giriyorsunuz. Sonra edit profile bastığınızda pronuz açılmış oluyor. Burada istediğiniz gibi she, her falan ekleyebilirsiniz. Maksimum dört tane ekleyebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenip destek çıkmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Sanal alemde hepinize başarılar dilerim. Allah'a emanet, seviliyorsunuz.